Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Çağrı Bahadır Pro'lar oynuyor da Minecraft bir beş iki Forge modloader yükleme ve içinde mod olan modloader yüklemeyi göstereceğiz. Şimdi download diyelim. Ben bunun linkini altta vereceğim. Oradan siz indirirsiniz. Bakın bu doğru olsun. Biz de çalıştıra tıklayalım. Buradan belki siz göremezsiniz. Ben tekrar edeyim. Yüzde app data. Kusura bakmayın, birazcık hastayım. Yüzde yazalım. Şimdi burada nokta Minecraft dosyamız açıldı. Şimdi bu da insin. Hadi lan. Nasıl istemiyorsun yakışıklı? Bakın. Oldu. Şimdi biz config dosyasını silelim. Oh. Koyumuzu silelim. Sonra lib'i silelim. Mods dosyasını silelim. Şimdi buradaki dosyalarımızı buraya atalım. Şimdi bakın arkadaşlar. Enter diyelim. Bakın yükleniyor. Yüklendi. Şimdi modlarımız gelecek. Bakın böyle gözüküyor modumuz. Şu an yirmi beş tane mod var. Modların hepsi de burada sırada. Çok kolay yani. Çok oyuncu diyelim. Aa bak, bu da benim serverım. Bunu sileyim ya. Ne yapayım? Eskiden kurduğum server. Evet. Şimdi girelim bakalım modlarımız yüklenmiş mi? Bakın şimdi E'ye basalım. Bakın gördüğünüz gibi bir sürü şey var. Bakın burada çok garip garip şeyler var. Yani siz bunu normal Minecraft'ta bulamazsınız. Ve kapanışımızı yapalım. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın.